Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan merhabalar. Ee, yeni ilk TikTok videom. Ee, pardon YouTube videom. Şimdi mezarlığa gideceğiz. Geldi. Bir tane hırsız çocuk var. Hep orada duruyor. Ee, geçelim. Şimdi arkadaşlar ben hırsızın yerini biliyorum. Ee, ilk önce mezarlığa gider. Aynen. İlk önce mezarlığa gider ve sonra bu bizim olduğumuz pazar yerlerinde oturup bir şey yapar. Yani bekler. Akşamı bekler. Bilmiyorum evi nerede. Evini bulursam yapacağım bir şeyler. Siz de izlemede kalın. Ee, dediğim gibi işte. Belki bulurum. Güzel bir video çıkar inşallah. Size güveniyorum gençler. Beğenileri, her şeyi çökün. Hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben hırsız buldum ve çok kolay buldum. Bilmiyordum böyle kolay bulacağımı. Yani bilseydim hep gelirdim buralara. Ve şimdi yerimizi yerimizi size göstereceğim. Versin nerede olduğunu göreceğim. Şu anda şurada oturuyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada oturuyor. Malları çalıyor. Şimdi ben onun peşine vereceğim. Şimdi görecek beni, mezarlığa kadar koşturacak beni. Oradan sonra da kaybolacak. Bir dakika bekliyorum. Bak hala bekliyor, hala bekliyor. Beni gördü. Aynen beni gördü. Gördü arkadaşlar, kaçıyor. Gördüğün gibi kaçıyor. Ben şimdi peşine vereceğim. Peş, peşine verdim arkadaşlar. Koşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar koşturdum. Ve sonunda buldum. Koşuyordu hala. Baksana arkadaşlar, hala koşuyor benim der. Arkadaşlar diğer taraftan onu tutmaya çalışacak. Ve ben tutmaya çalışacağım onu. Tutarsam dayak yiyecek. En fazla ne olabilir ki? Dayak videolarının kısmını buraya koyarım. Yani vurduğum kısımları buraya koyarım. Tutar vururum. Ee, size görürsünüz nasıl vurduğumu. Gerçekten bir hırsız. Yani bütün mahalle bundan korkuyor. Arkadaşlar burada. Hala oturuyor. Koşturdu. Peşinden gördü beni. Bak. Çok koşturdu beni arkadaşlar. Şu anda duruyor. Gene peşine vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala kaçmaya başlıyor. Bu soğukta video çekiyorum. Bak arkadaşlar hala kaçıyor. Hala kaçıyor. Hala hareket ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçıyor. Veriyorum peşine. Benim diğer arkadaşlarım arkadan tutacak onu. Bak. Ay yoruldum. Kayboldu. Kayboldu burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.